Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, bu sohbetimde tekfir zihniyetinin pervasızlığından, gaddarlığından ve ahlaksızlığından bahsetmek istiyorum. Elbette İslam'ın tekfir edeceği, yani tekfir etmesi gerektiği insanlar da vardır. Mutlaka tekfir edilmesi gereken insanlar da vardır. Ancak bu elbette ki belli başlı e, deliller ışığında olmalı ve ilim ehli tarafından yapılmalıdır. İnsanların durumları değerlendirilmeksizin delilsiz bir şekilde hüküm vermek ve insanları tekfir etmek doğru değildir. Maalesef günümüzde bu tekfirci zihniyet çok pervasızca, çok acımasızca önüne geleni tekfir edebilmektedir. Müslümanları tekfir edebilmektedir. Bunun için e, çok fazla delil olmasına gerek yok onlar için. En küçük bir e, konuşmanızdan, en küçük bir hatanızdan tekfir edecek bir şeyler çıkarabilirler. Bu insanlar gerçekten Kur'an ve sünnet ahlakından son derece yoksun insanlardır. Kur'an'ı dillerine doluyorlar. Peygamberi örnek aldıklarını söylüyorlar. Ancak asla ne Kur'an'dan haberleri var ne de peygamberden haberleri vardır. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hiçbir zaman edepsiz davranışlar ortaya koymamıştır. Ahlaksız davranışlar ortaya koymamıştır. O alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamberdir. Bütün insanlara karşı güzel davranmıştır. Hoşgörülü davranmıştır. Hakkı söylerken dahi, tekfir ederken dahi güzelce davranmış, ona yakışır şekilde davranmıştır. Oysa bu insanlar peygamberi tanımayan, onun güzel ahlakını tanımayan bu zavallı insanlar gerçekten peygamberin yoluna zarar vermektedirler. İslam'a büyük zararlar vermektedirler. Çok pervasız bir şekilde alimleri tekfir etmekte, ilim sahibi insanları tekfir etmekte, davetçileri tekfir etmektedirler.
Bu tekfir zihniyetinin gelebileceği zirveyi bugün Suriye'de IŞİD örgütü e, örgütünde görebiliyoruz. Bu insanlar herkesi tekfir ediyorlar. Hatta mücahitleri dahi, mücahitlerin komutanlarını dahi tekfir etmekte tereddüt etmiyorlar. Onların canlarını almaktan, canlarına kastetmekten geri durmuyorlar. Bu insanların emin olun psikolojik yapıları hasta durumdadır. Bu insanlar hastadır. Psikopattır bu insanlar. Normal bir insanın asla yapamayacağı şeyleri hiç tereddüt etmeden büyük bir zevkle yapabilmektedirler. Bırakın yaşça büyük olanlarını, küçücük çocukları dahi bu psikopat yapılı insanlar kendileri gibi yetiştirmekte, bir insanı, bir Müslümanı kestirirken zevk alarak izlemektedirler. Bu insanların ne kadar pervasız olabileceğini, ne kadar acımasız olabileceğini bu Suriye'deki savaşta, Irak'taki savaşta çok güzel gördük, çok iyi anladık onların ahlaki seviyelerini. Daha önceki sohbetlerimde de anlattığım gibi tekfir zihniyeti büyük bir hastalıktır. İslam ümmetinin başına bela olan, en çok sıkıntı çektiği çevreler, çevrelerden bir tanesi de e, bu tekfirci zihniyetin e, zihniyetteki insanlardır. Gerçekten bu insanların davranışlarına baktığınızda, ahlaki seviyelerini gördüğünüzde asla Peygamber aleyhissalatü vesselamın yolunda olmadıklarını, onun sünnetine göre yaşamadıklarını göreceksiniz. Bu insanlar yapmış oldukları davranışlarda son derece sert, küfürbaz, insanları yerden yere vuran, anlamaya çalışmayan, kıt akıllı ve cahil insanlardır. Onlardaki bu davranışı hiçbir ilim ehlinde göremezsiniz. Hiçbir edep ehlinde göremezsiniz. Edep sahibi bir Müslümanda göremezsiniz. Bu halleri onların ne kadar da peygamberin sünnetinden uzak yaşadıklarını ortaya koyuyor. Bu insanların internette, sosyal medyada e, açtığı sayfalara dikkat edin.
Ya ellerinde silah, ya ellerinde bıçak, birilerini keser vaziyette ya da birilerini tehdit, tehdit eder vaziyette e, profil resimleri ortaya koyuyorlar. Kendi resimlerini hep gizliyorlar. Zaten bu e, resimler de onların psikolojik yapısını gözler önüne seriyor. Adam elinde bıçak, bir taraftan tehdit eder vaziyette görüntü, e, onun zaten nasıl bir psikolojik yapıda olduğunu ortaya koyuyor. Sanki İslam tebliğ değil de öldüren, kesen, vuran, kıran, yani böyle bir şey için mücadele eden bir dinmiş gibi bu insanlar hayatlarıyla, savundukları davalarıyla bunu ortaya koymaya çalışıyorlar. Oysa bütün hayatı güzel ahlak üzere bina edilmiş bir peygamberin ümmeti asla böyle olmamalıdır. Bu insanlar bu halleriyle onun yoluna öylesine zararlar verdiler ki, öylesine kötü gösterdiler ki, yani bunun hesabını ahirette nasıl verecekler bilmiyorum. Oysa Peygamberimiz küçük bir çocuktan tutun da yaşlı bir kadına, bir erkeğe, her insana, eşlerine karşı, komşularına karşı, akrabalarına karşı, herkese karşı son derece kibar, son derece mütevazi, son derece edepli davranan bir insanın peşinden gittiğini söyleyen bu insanlar asla peygamberin yolunu takip etmemektedirler. Asla onun ahlakını bilmemektedirler. Bir gün birisini tekfir ederler, diğer gün başka birisini ve bir gün gelir birbirlerini tekfir ederler. Bunları da gördük. Adamlar günün birinde geliyorlar, kendi kendilerini de tekfir edecek duruma geliyorlar. Bu bir hastalıktır kardeşlerim. İtiraz hastalığı. Kendisinden başka herkesi kafir görme hastalığı, işte bu psikolojik bir rahatsızlıktır. Bu insanların tedavi görmesi gerekir. Allah rızası için bu insanları, tekfir zihniyeti taşıyan insanları hakka davet ediyorum. Akıllarını başlarına toplasınlar. Peygamberin güzel ahlakını bir öğrensinler. Peygamberimiz nasıl davranıyordu bir dikkat etsinler ve ona göre hareket etsinler. Pervasızca, hoyrat bir şekilde, saygısız bir şekilde, e, İslam'a yakışmayan bir şekilde İslam'ı tebliğ etmeye, İslam'ı savunmaya kalkmasınlar. Öncelikle kendileri bir öğrensin güzel ahlakı, ondan sonra İslam davası peşine düşsünler. Aksi halde bu davranışlarıyla bırakın İslam'ı tebliğ etmeyi, İslam'a büyük zararlar vermektedirler.
O halde kardeşlerim, aklınızı başınıza toplayın. Peygamberin ahlakı üzere yaşamaya bakın. Aksi halde kurtuluşumuz mümkün olmaz. Rabbim bizleri peygamberin ahlakıyla ahlaklan, ahlaklanan kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.